Murathan Pro'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle hayatta kalma yapacağız arkadaşlar. Bu hayatta kalmanın ilk bölümü olacak arkadaşlar. Bölüm yap, bölüm bölüm yapacağımı düşünüyorum. Ve daha fazla hayatta kalma videolarına devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ormandayız ve ormanda e, parkura başlayacağız birazdan. E, umarım bir başımıza bir şeyler gelmez. Hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. E, o zaman bir başlayalım. Arkadaşlar şimdi gideceğimiz e, parkurları göstereceğim arkadaşlar. E, ilk parkur gördüğünüz gibi şuradaki mavi olan. Mavi olan zaten o da ilk olan arkadaşlar. üç buçuk kilometre arkadaşlar. E, yani ben o kadar da çok da az değil yani. E, evet arkadaşlar, bir de şimdi ikinciyi gösterelim. O da kırmızı arkadaşlar. Kırmızı işte böyle biraz daha e, uzun. altı buçuk kilometre arkadaşlar. Ve bizim gideceğimiz siyah olan arkadaşlar, şu uzun olan dokuz nokta dokuz kilometrelik olan, yani neredeyse on kilometrelik olan e, yeri göstereceğim arkadaşlar. O zaman bence başlayalım. Arkadaşlar bazen böyle yolda giderken böyle e, tahta veya kütük görebilirsiniz arkadaşlar. Üstünde yazıyor yolumuzu bulmak için. Biz siyahtan gideceğiz ve siyahın yolunu takip edeceğiz. Buraya gösteriyor. Biz de buraya gideceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, bazen yolumuzun önünde e, şey ayrımları oluyor arkadaşlar. Yol ayrımları oluyor ve ben de yol ayrımı arkadaşlar şu an devam ediyoruz ve önümüzde çok fazla yol ayrımları oluyor ve biz de tabii siyahı bulmalıyız çünkü biz siyahta gidiyoruz ve e, önümüzde değişik değişik bitkiler de oluyor. Tabii biz kendi yolumuzu bulup devam edeceğiz arkadaşlar. Şu an tam ormanın ortalarına geliyoruz arkadaşlar ve her yerde kuşlar falan var. Bence devam edelim diyorum. Evet arkadaşlar, galiba orada bir işaret bulduk. Bir bakalım ne işareti, önemli bir işaret mi, yolumuzla ilgili mi bakmalıyız. Ve yolumuzu kaybetmemeliyiz asla arkadaşlar. Mesela şu an yaklaştık ona. Ağaç da bayağı büyük arkadaşlar. Ve geldiğimizi düşünüyorum ve geldik. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi siyah var. Siyah buraya gitmemizi söylüyor. Demek biz de gideceğiz oraya yolumuzu kaybetmemek için. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Bakalım karşımıza neler gelecek. Şu an bilmiyoruz. Devam edelim bakalım. Haydi. Evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyor. Yolumuza devam ediyoruz ve arkadaşlar gidiyoruz ve yakında önümüze bir dağ gibi bir şey gelebilir ve öyle bir şey olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dağ gelecek arkadaşlar. Galiba oraya çıktığımızda bir şeyler yaparız artık. Ay, yol ayrımına geldik ve e, iki tane yol ayrımı var ve biz de buradan gitmeliyiz. Haydi bakalım gidelim. Burada çok acayip bir ilan var arkadaşlar. Bu ilan konusu arkadaşlar, bu kız kadının e, köpeği herkese saldırmış ve kadın kaybolmuş. Bunu kedi, e, kö- köpeği de aranıyor, e, sahibi de aranıyor. Bakalım nerede yani bilinmiyor. Ormanda kaybolmuş. Haydi bakalım ama gidelim. Dik bir yer arkadaşlar. Bayağı yukarı. Tabii ben de bayağı bir yoruldum. Bayağı bir geldik arkadaşlar. Şu an daha çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, bayağı bir yoruldum. Nefes nefesiyim. Arkamda gördüğünüz gibi iki tane yol ayrımı var arkadaşlar. Ve biz de şuradan gideceğiz evet. Buradan gitmeliyiz gibi düşünüyoruz. Gidelim bakalım. Ben de bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi yukarı doğru gideceğim arkadaşlar. Ee, tabii burada da burası da tehlikeli arkadaşlar. Yanınızda mutlaka bir aileniz olmalı arkadaşlar. Çünkü tehlikeli olabilir arkadaşlar. Ben yukarı çıkıyorum. Bakalım neler olacak. Belki orada bir yol var. Oradan gideceğim. Uh. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ah, arkadaşlar resmen çok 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 ama çok yorgunum. Çok yukarı çıktık arkadaşlar. Daha da çıkacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar şu an bayağı bir yukarıdayım. Resmen dağa komple çıkıyorum arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız. Bir şey olmamalı. Neyse ben devam edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oradan dağdan çıktım, zar zor bir yol bulduk. Yoldan devam ediyorum. Daha da çıkacağız arkadaşlar. Gidelim bakalım.
Önümde eğer duracak bir yer bulursam orada durup bir şeyler dinlenmeliyim arkadaşlar. Ee, çantamda ne varsa onları bir kullanmalıyım arkadaşlar. Görüyorsunuz bayağı çok yukarı şimdi oradan da çıkacağız arkadaşlar. Oradan da bir yukarı çıkma yeri var. Artık yavaş yavaş da çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, buradan çıkmalıyız arkadaşlar. Çıkıyorum. Oh, bayağı. Evet arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim size. Sakın yalnız gelmeyin ormana arkadaşlar. Ormanda çok tehlikeli şeyler olabilir arkadaşlar. Çünkü burada çok tehlikeli bitkiler var ve doğaya da çok dikkatli olmalıyız. Yani ailenizle gelin. Yabani domuzlar ve ayılar olabilir arkadaşlar. Daha da değişik hayvanlar var. Zehir mantarlar da var. Ondan bence biz bence doğru yolumuzdan gidelim. Evet arkadaşlar. Daha demin neredeyse yolumu kaybediyordum. Ama geri buldum arkadaşlar. Dağlardan çıkıyorum arkadaşlar. Çok tehlikeli bir yer arkadaşlar burası. Düşme tehlikesi var. Zaten arkası da uçurum olduğu için çok tehlikelidir. Evet, bence biz devam edelim. Evet arkadaşlar, ben böyle dik bir yere geldik. Buradan gitmeliyiz diyorlar. Ve biz de buradan gideceğiz. Ve kaygan bir yol var arkadaşlar. Ben gideyim arkadaşlar. Huh. Arkadaşlar devam ediyorum. Bayağı yoruldum arkadaşlar. Zehirli bitkiler var. Ama gitmeliyiz. Burası var mıydı ya? Yolun yarısına gelmiş miyiz de? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ama arkadaşlar daha demin e, ben bir yere elimi sürttüm ve mavi oldu arkadaşlar. Bilmiyorum ne oldu. Neyse devam edelim artık, halsiz de oldum. Neyse gideyim ben. Evet arkadaşlar, sonunda bir dinlenme yeri buldum. O da biraz oturacağım ve çantamdaki e, şeyleri de e, bakacağım arkadaşlar. Yiyecekleri yiyecek. Arkadaşlar bir şeyler varsa sırasında onu da yiyeceğim. Geldik arkadaşlar. Burada bir böcek var, git. Git. Evet arkadaşlar, çubuğumuzu koyalım ve yiyeceklerimize bir bakalım. Evet arkadaşlar, oturacak yerimize oturduk. Ve şimdi çantamda neler varsa onlara bir e, bakacağız arkadaşlar. Hemen bir açalım. İlk yerde bıçağımız var. Arkadaşlar koyalım. Bir de eğer bir böcek ısırırsa bizi onun ilacı. Arkadaşlar şuraya atalım bir.
Arkadaşlar bu da yemek yerken onun altına yemeğimizi koyacağız. Dökülmemesi için arkadaşlar. Bunu da hemen şöyle bir koyalım. Evet arkadaşlar, bir de yiyeceklerimiz. Evet, burada da yiyeceğimiz var. Burada da bir yiyeceğimiz var arkadaşlar. Son yer kaldı arkadaşlar. O da şurası. Şurayı da açacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi suyumuzu alacağım. Bende iki tane var. Ama ben kendi ikimi bir alayım arkadaşlar. Şurada, burada da suyumuz var. Şunu da buraya koyalım. Ve bakalım bir biraz su içip bir şeyler yiyelim arkadaşlar. bir nokta üç kilometremiz kaldı arkadaşlar. Yani yarısını geçtik. Ama daha da yapmalıyız. Gördüğünüz gibi siyahtan gidiyoruz. Ve bakalım devam edeyim. İşte e, dinlememizi yaptık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok yorgunum. Çok değişik bir yer. Şurada mı yok? Biraz daha macera olsun. Evet arkadaşlar. Bakalım. O bayağı büyük yer. Atlayalım. Evet. Arkadaşlar buraya ineceğim şimdi. Gidelim artık. Oo, dikkat etmeliyiz. Dikkat işareti var arkadaşlar. Buradan dikkat etmeliyiz. Aşağıda böcekler var. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki biz siyahtan gidiyoruz. Yani bir buçuk. Yani ne, yaklaşık yani bir şeyimiz, bir kilometremiz falan kalmış. Bu arada tehlikeli. Ama yani buraya gelmenizi, böyle ormanlara gitmenizi tavsiye ederim. Çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Mesela buradan tırmanabiliriz ama ben şu an tırmanmayacağım. Çünkü onlar biraz büyükler için olmalı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben gideyim ve tekrar görüşeceğiz. Bu bak içki içeriği. Bu burada küçükler de var. Burada değişik şeyler var.
Arkadaşlar çok değişik şeyler. Kayanın üstünden geçemeyeceğiz. Çünkü çok dik arkadaşlar. Biz de etrafından dolanacağız. Bu bayağı büyük bir kaya arkadaşlar. Ay, nasıl imkansız. Üstünde yol arkadaşlar. Oraya bakalım, gidelim. O yıkılmış ağaçlar var. Uy, çok güzel gözüküyor. Burada bir hayvan yuvası oldu. Arkadaşlar doğru yoldayız çünkü bir kule var ve bu kule doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Haydi bakalım. Devam edelim. Buradan bayı aşağı gideceğiz. Gördüğünüz bu aşağıdaki yoldan gideceğiz arkadaşlar. Ben de artık yavaş yavaş gidelim. Haydi bakalım gidiyor. Arkadaşlar son e, altı yani altı yüz metremiz kaldı arkadaşlar ve ben de daha deminki bayıdan indik ve bir tane daha merdiven var. Ve şimdi merdivenden da ineceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve şimdi iniyoruz. Bayağı bir tehlikeli bir merdiven. Arkadaşlar şu an merdivenden iniyorum ve bayağı bir yorgunum. İniyorum. İniyorum. Hala da bitmiyor. Uh. Uh. Çok çok oh. Şöyle iniyorum hala. Ve indim arkadaşlar. Evet arkadaşlar indim. Yürüyorum. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Önümüzde zorlu bir şey olacak. Çünkü bu parkuru bitirmek için bir kütüğün üstünden gitmeliyiz arkadaşlar. O kütük de birazdan gelecek. Arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Karşıda küçük yolları var. Onları da açmalıyız arkadaşlar. Haydi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Ama hala yorgunum yani. Oh. Hala devam ediyorum. Kırmızı ağaçlar. Arkadaşlar şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz. Gördüğünüz gibi aşağısı çok e, uçurumlu bir yer arkadaşlar.
Du musst ein wenig, ja, es ist jetzt nicht so.
Ben karşıdan karşıya geçmeye devam ediyoruz.
So ein modernes Geschnatter, ja.
Mesela şu an gidiyorum.
Ja,
Aşırı çok tehlikeli çünkü güvenliğimiz de yok.
also ich habe das am Anfang viel schwerer gemacht gehabt.
Aşağısı da bayağı uçurum.
Da bin ich einen Boulder von rechts und
Devam ediyorum. Ve yavaş yavaş sonuna geldik. Arkadaşlar şuradan tehlikeli yavaş yavaş yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. Daha da ilerleyeceğiz ama bakalım ne zaman ne olacak bilmiyoruz.
Gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar biraz daha dinleyeyim. Sonra devam edeceğiz. Baya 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 az kaldı arkadaşlar. Bir yüz metre falan kaldı. Parkurumuzu bitirdik ve arabamıza doğru gidiyoruz. Arabamızda kapanışı yapacağız. Haydi bakalım gidelim. Arkadaşlar arabamıza doğru geldik. Gelmiş gibi. Arabamız orada. Ve şimdi arkadaşlar kapanış olacak arkadaşlar. Bakalım kapanış geliyor arkadaşlar. Heh. Şimdi bitirdim. Arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomun sonuna geliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.